Merhaba arkadaşlar, ben matematik öğretmeniniz Demet. Malum bu süreç boyunca yüz yüze görüşemiyoruz. O yüzden derslerimizi bu şekilde devam ettirmeye çalışacağız. Şimdi sizlere ilk konu olarak AYT'de trigonometri konusuyla başlayacağım. TYT'den de polinomlar konusunu işleyeceğiz. Diğer konuları da sırasıyla yüklemeye çalışacağım. Siz de buradan takip edebilirsiniz. Bu arada konularımızı föylerden işleyeceğim. Siz de kendi föylerinizden takip edip oradaki örnekleri çözebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Trigonometrinin ilk bilinmesi gereken kavramları nelerdir? Yönlü açılarla başlıyoruz. Yönlü açılar. Pozitif yönlü ve negatif yönlü olmak üzere iki türlü açımız var arkadaşlar. Peki bunları nasıl ayırt edebiliyoruz? Bir açının pozitif yönlü olabilmesi için bu gösterdiğim ok işaretinin hareket yönünün saat yönünün tersine olması gerekiyor arkadaşlar. Ve isimlendirme yaparken de ok yönüne göre bakıyorsunuz. Bakın C, B, A şeklinde isimlendiriyoruz. Negatif yönlü açımız ise saat yönünde hareket eden ok işaretidir. Bakın bu şekilde hareket ediyorsa negatif yönlü bir açıdır. Bunu da A, B, C açısı olarak isimlendirme yapıyoruz. Geçelim açı ölçü birimlerine. İlk olarak dereceyi tanımlayacağız. Derece. Bir derecenin 60 dakika olduğunu bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Mesela size 7 dakikanın kaç 7 derecenin kaç dakika olduğunu sormuş olursa 7 çarpı 60'tan 420 dakikadır diyebiliyorsunuz. Peki tam tersi örnekler olursa, yani size dakika ya da saniye olarak verildiğinde bunların kaçar dakika, kaçar saniye, kaçar derece olduğunu nasıl hesaplayabiliyoruz? Tersten işlem yapıyorsunuz. Yani 60'a bölerek sonucu bulmaya çalışıyoruz. Ben buradaki bölümler biraz uzun sürdüğü için önceden hazırladım. Yine beraber yapacağımız örnekler de olacaktır. 2476'yı 60'a bölüyoruz. Burada bir bölüm, bir de kalan bulmuş oluyoruz. Kalan dakikanın artanı olmuş oldu arkadaşlar. Yani 16 dakika diye buraya yazıyoruz. Burada çıkan bölüm ise bize derece olarak bulunmuş olacaktır. 41 derece 16 dakikadır diyoruz. Hemen bir diğer örnekte de saniye olarak verilmiş oldu. Böyle büyük bir sayı. Yine 60'a bölüyorsunuz arkadaşlar. 60'a böldük. Bakın burada bir bölüm ve burada da bir kalan. Buradaki kalan saniyenin artanı, yani 36 saniye olarak buraya yazıyorum. Şimdi bunu devam ettiriyorum. Dakikadan dereceye geçiş yapmak için tekrar 60'a bölüyorum. Yine bakın burada bir bölüm sonucu, burada da bir kalan sonucunu elde ettim. Yani bu dakikadan artanı 57 dakikadır diye buraya yazıyorum. Burada elde ettiğim bölüm ise benim derecem olmuş oluyor. Yani 103 derece 57 dakika 36 saniyedir diyebiliyoruz.
Şimdi bu derece, dakika ve saniye arasında şu tarz örneklerimiz oluyor arkadaşlar. Dediğim gibi föylerinizde de örneğimiz var. Oradan da yapabilirsiniz. İki açı verilmiş bize. Derece, dakika ve saniye cinsinden söyleniyor. Her iki açımız da bu şekilde veriyor. Bunların arasında işlemler nasıl oluyor? Yani iki açının toplamı, iki açının farkı ya da bunları bir sayı ile çarpmak da olabilir tabii ki işlem olarak. Bunlar nasıl yapılabiliyor? Bunları yapalım bakalım. Önce açıları alt alta yazdım arkadaşlar. Böyle toplama kolay olsun diye. Toplayalım bakalım. 10 saniye ile 55 saniyeyi topladığım takdirde 65 saniye yapar. 28 dakika ile 37 dakikayı topluyorum. 65 dakika yapıyorum. 42 derece ve 15 dereceyi de topluyorum. 57 derece. İlk yaptığımız işlem normal işlem zaten. Şimdi aktarımlar. Bakıyorum burada bir 60 saniye var. 60 saniye ne demektir? 1 dakika demektir. O zaman ben buraya 1 dakikasını aktarıyorum. Yani burada 5 saniyem kalmış oluyor arkadaşlar. Şimdi buraya 1 dakikasını atlattığım takdirde 65 dakikam artık 66 dakikaya dönüşmüş oluyor. Ve bunun içerisindeki 60 dakika 1 dereceye karşılık geldiği için buradan dereceye de 1 derece vermiş oluyorum. Yani 60 dakika vermiş oluyorum. 6 dakikası kalmış oluyor. 57 dereceme de 1 derece eklendiği için artık 58 derece olmuş oluyor. Yani düzenlediğimiz takdirde 58 derece 6 dakika ve 5 saniye olmuş oluyor. Şimdi bir de çıkarma işlemine bakalım nasıl yapılabiliyor. Bu sefer de geri alıyoruz arkadaşlar ama 60-60 alıyorsunuz. Şimdi 10 saniyeden 55 saniyeyi çıkartmıyorum. Hani komşuya gidip alma muhabbeti var ama bir tane değil 60-60 olarak alıyorsunuz. Buradaki 60 dakika 60 saniye 1 dakikaya karşılık geldiği için buradan 1 dakika alıyorum. Yani burada ne yaptı? 70 saniye yaptı. 70 saniyeden 55 saniyeyi çıkarttığımda 15 saniye kalmış oluyor. Burada ise 1 dakikasını aldığım için artık 27 dakika kalmış oldu arkadaşlar. 27 dakika. Tabii ki 27 dakikadan 37 dakikayı çıkartamıyorum. Ne yapıyorum? Yine komşudan bu sefer 1 derece alıyorum. Yani 60 dakika alıyorum. 60 dakikayı buna eklediğim takdirde 87 dakika elde etmiş oluyorum. 87 dakikadan 37 dakikayı çıkartıyorum. 50 dakika kalmış oldu. Burada artık 41 dereceden de 15 dereceyi çıkartıyorum ve 26 derecedir diyebiliyorum. Böyle soruları bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi diğer bir ölçü birimimize geçelim. Bu da radyan.
Radyan ve derece arasındaki bağlantıyı, ilişkiyi size buraya yazdım zaten. Derece bölü 180, radyan bölü pi. Bakın bu bağıntıdan da anlaşılabileceği üzere pi'nin 180 derece olduğunu görüyoruz. Şimdi bu iki açı arasında dönüşümler var. Yani size derece olarak verildiği zaman radyana nasıl çevirebiliyorsunuz? Ya da radyan olarak verildiğinde derece olarak nasıl yazabiliyorsunuz bir açıyı? Bunları bilmeniz lazım. Şimdi 75 dereceyi radyan olarak yazalım. Yani pi'li yazmak demek aslında radyanlı olarak yazmak demek. Şu şekilde yapıyorsunuz. Zaten bağıntıyı buraya yazdım. İster buradan çaprazlama yapabilirsiniz ya da direkt kısa yoldan şöyle yapıyorsunuz. 75 bölü 180 yanına da pi'yi yapıyorsunuz arkadaşlar. 75 bölü 180 pi. Sonra bunların sadeleştirmesini yaptığınız takdirde de 5 pi bölü 12 çıkacaktır. Aynı şekilde 210 derece vermiş. 210 bölü 180 yapıyorsunuz. Yanına da pi ile çarpıyorsunuz. Gerekli sadeleştirme işlemlerini yaptığınız takdirde de 7 pi bölü 6 çıkacaktır karşınıza. Şimdi de radyan olarak verilen bir açıyı derece olarak yazalım bakalım. 7 pi bölü 2 şeklinde size bir açı verilmiş. Bunu derece olarak yazmanızı istiyor. Pi'ye ne demiştik arkadaşlar? 180 dereceye eşit olduğunu söylemiştik. O zaman ben pi gördüğüm yere 180 derece yazarsam zaten otomatikman açını derece olarak hesaplamış olacağım. 7 çarpı 180 bölü 2 şeklinde yazdım. Buradan da yine gerekli sadeleştirmeleri yaptığım takdirde 90 çarpı 7'den 630 dereceye eşittir diyebiliyorum. Aynı şekilde pi bölü 12 verilmiş. 180 bölü 12 yani 15 derecedir diyebiliyoruz. Devam edelim bakalım. Açıların dönüşümleri de bu şekilde arkadaşlar. Şimdi hemen geçiyorum birim çembere. Çemberin birim olabilmesi demek arkadaşlar yarı çapının bir birim olması demektir. Diğer çemberlere göre farkımız budur. Şöyle şuradan başlayalım. Buraya bir birim çember çizdim. Bakın x ekseni, y ekseni, yarı çapı buralar. Her biri birer yarı çaptır. Aslında buradan da çizmiş olsam burası da bir yarı çaptır ve bir birimdir diyorum. Koordinatlarını yazacak olursam x ekseni 1'e 0 koordinatıdır aslında. Ben direkt buraya 1 olarak yazmışım. 1'e 0 koordinatı, 0'a 1 koordinatlar bunlar. Koordinatı yazarken x virgül y şeklinde yazıyorduk. Burada da 0'a eksi 1 koordinatı, eksi 1'e 0 koordinatı olarak yazabilirsiniz.
Şimdi birim çember üzerinde bir nokta alıyorum. Bakın x virgül y şeklinde herhangi bir nokta olsun. Neresinde olursa olsun bu çemberin şöyle uzattığımda merkezden, yani orijinden yine yarıçap çizmiş oluyorum. Ve geometride de gördüğünüz şöyle noktaları birleştirdiğimde bir dik üçgen elde ediyorum ve Pisagor bağıntısını kullanıyorum. Pisagor bağıntısı neydi? İki dik kenarın kareleri toplamı 1'e eşitti. Yani x kare artı y kare eşittir 1 diyorum. Tabi bu arada hatırlatmak için şöyle bölgeleri ve x ve y'nin işaretlerini de yazdım size. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü bölge şeklinde. Birinci bölgede bakıyorum hem x'in hem de y'nin işareti pozitif. İkisi de artı. İkinci bölgeye geçiyorum. X'in işareti sol tarafta eksiydi. Y hala yukarıda olduğu için pozitif diyoruz. X eksi, x eksi, y artı. Üçüncü bölgeye geçiyorum. Hem x'in hem de y'nin işaretine bakıyorsunuz. İkisi de eksi zaten. Dördüncü bölgeye geçiyorum. X'in işareti pozitif oldu ama y'nin işareti negatif oldu. Bu işaretleri de bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi buradaki özelliği kullanarak hangi tip soruları çözebiliyoruz? Size bir nokta vermiş olsun ve bunun birim çember üzerinde olduğunu söylesin. Bir A noktası vermiş. 1 bölü 3 virgül C birim çember üzerinde ise diyor C'nin değeri kaçtır? Ne demiştik? Bir nokta birim çember üzerinde ise kareleri toplamı 1'dir. Yani 1 bölü 3'ün karesiyle C'nin karesinin toplamının 1 olması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi hemen hesaplama işlemini yapıyorum. C kare burada kalsın. 1 bölü 3'ün karesini alıp karşı tarafa atıyorsunuz. 1 bölü 9 çıkarttım. 8 bölü 9. Şimdi karesi 8 bölü 9 olduğu için kökten çıkarttığımda 2 kök 2 bölü 3 eksi 2 kök 2 bölü 3 olmuş oldu. Şimdi hem pozitif hem de negatif olabilir. Eğer bize bir bölge söyleseydi, mesela bu birinci bölgede olan bir nokta deseydi, o zaman her ikisi de pozitif olacağı için 1 bölü 3'e 2 kök 2 bölü 3 olacaktı dersiniz. Ama dördüncü bölgede deseydi, bakın zaten x pozitif, hani onda sıkıntı yok. O zaman c'yi negatif almak zorundaydınız. Yani y orada negatif olmak zorunda diyoruz. Geçelim esas ölçüye. Esas ölçü de bir açıyı 0 ile 360 arasına indirgeyebilmektir aslında. Şimdi size çok büyük bir derece verilmiş olsun. Bunun da esas ölçüsü kaçtır diye sorulduğunda 2340'ın esas ölçüsü kaçtır derse 360'a bölüyorsunuz ve sizin için artık kalan önemli oluyor. Bakın bölmüşüz. Burada bir 180 derecelik kalan var. Yani sizin esas ölçünüz 180 derecedir diyorsunuz. Yine farklı bir örnek, 4710 derecemiz var. 360'a bölüyoruz.
Yine burada bir kalan elde ediyorum 30 derece. Yani sizin esas ölçünüz 30 derece olacaktır. Peki radyan olarak verilen ifadeleri nasıl çeviriyoruz? Bunlara da baktığınızda paydada yazan sayının iki katına bölüyorsunuz pay kısmındaki sayıyı. Yani 43'ü 5'in 2 katı olan 10'a bölüyorum ve ne dedik, yine kalan önemlidir. Artık sizin için 43 pi bölü 5 yazmak yerine 3 pi bölü 5 yazmak yeterli olacaktır. Aynı şekilde 71 pi bölü 3 vermiş. 71'i 3'ün 2 katı olan 6'ya bölüyorsunuz ve sizin için yine kalan önemlidir diyoruz. Artık bunun yerine de 5 pi bölü 3 yazabiliyorsunuz. Şöyle tekrar göstereyim. Geçelim. Şimdi negatif olarak verilen derece veya radyan olarak verilen ifadeleri nasıl esas ölçüsünü buluyoruz? Bir de bunlara bakalım arkadaşlar. 2850 dereceyi vermiş, yalnız negatif olarak veriyor. Şimdi normal şekilde 360'a bölerek kalanı hesaplıyorsunuz. Derece olarak verildiği takdirde ve negatifse sizin dereceniz 360'tan kalanı çıkartıyorsunuz. Sizin esas ölçünüz bu dereceye eşit oluyor. Yani 30 derecedir diyorsunuz arkadaşlar. Kalanı direkt almıyorsunuz. 360'tan tekrar çıkartıyorsunuz eğer negatif olursa. Bir diğer örneğimizi yapalım. 3670 dereceyi vermiş, yalnız negatif bir derece. 3670'i normal 360'a bölüyorsunuz ve bir kalan buluyorsunuz. Bu kalan eğer pozitif olsaydı esas ölçünüz olacaktı. Ama negatif olarak verildiği için 360'tan 70'i çıkartıyorsunuz. Sizin esas ölçünüz 290 oluyor arkadaşlar. Bir de radyanlı olarak örneklere bakalım. Yine normal şekilde bakın 29'u 4'e bölüyorum ve bir kalan elde ediyorum. 1. Şimdi normal şartlarda kalan 1 olduğu için benim esas ölçüm pi bölü 2 olacaktı eğer pozitif olsaydı. Ama negatif olduğu için bakın derecelerde ne yaptık? 360'tan çıkarttık. Pi'li olarak 360'ı nasıl ifade edebilirim? 2 pi olarak. Pi 180 olduğu için 2 çarpı 180 360'tır zaten. Bu durumda da 2 pi'den çıkartmanız gerekecektir. Payda eşitliğinden şöyle bakıyorsunuz. 3 pi bölü 2'dir esas ölçünüz diyorsunuz. Hemen bir örnek daha yapalım. 55'i 8'e bölüyorum, 4'ün 2 katı olan. Buradan yine bir kalan buluyorum. Normal şartlarda 7 pi bölü 4 yazmam gerekecekti ama negatif olduğu için bunu bir de 2 pi'den çıkartıyorsunuz ve pi bölü 4 sizin esas ölçünüz oluyor arkadaşlar.
Şöyle de göstereyim. Sizler de kendiniz yapmaya çalışırsanız daha kalıcı olacaktır. Şöyle geçelim. Yine birim çember ve esas ölçüyle alakalı arkadaşlar örnekler var. Şöyle iki tanesini de beraber yapalım. Bakın bir birim çember vermiş ve 3 tane nokta veriyor size. A virgül B, C virgül D, E virgül F. Şimdi bunun koordinatını biliyorsunuz. Tam üzerinde olduğu için eksen üzerindeydi. Y üzerinde neydi bunun koordinatı? 0'a eksi 1. O zaman E 0, F de eksi 1 olacak. Bunu biliyoruz. Ama diğer noktalar hakkında bir bilgim yok. Yani herhangi bir nokta olabilir. Herhangi bir sayı değeri de olabilir. Tek bildiğim şey birim çember üzerindeyse bütün noktaların kareleri toplamı 1'dir demiştik. Yani bu A virgül B çember üzerinde olduğu için A kare ile B karenin toplamı 1. C virgül D çember üzerinde olduğu için C kare ile D karenin toplamı yine 1 olacak. Bunları bilmemiz sorunun çözümü için yeterlidir zaten. C kare ile D karenin toplamı ne dedik bakın 1. A kare ile B karenin toplamı 1. E'den F'yi çıkarttığınız takdirde bu artık artı 1'e dönüşmüş olacak. Yani sonuç itibariyle yine 1 olmuş oldu. Bu da yine föylerinizde var arkadaşlar örnek. Geçelim esas ölçü sorusuna. Yine tek tek esas ölçülerini hesaplayıp toparlayabiliyorsunuz. Önce bunun esas ölçüsüne bakalım. 19'u 3'ün katı olan 6'ya bölüyorum. Kalanı aldım. Normal şartlarda pi bölü 3. Ama bakın negatif olduğu için 2pi'den çıkartmanız gerekiyor. 5pi bölü 3'tür dedik. 999 pi vermiş. Bunun paydasında her ne kadar gözükmese de 1 vardır. Değil mi? Pi ile olduğu zaman ne yapıyorduk? Paydanın iki katına bölmeniz gerekiyordu. O zaman bunu 2'ye bölüyorum. Zaten 2'ye bölündüğü takdirde 998 çift olduğu için 2'nin bir katıdır. Yani kalan önemli. Bölene bakmıyorum burada. Burada direkt pi bölü, şöyle şuraya yazayım. Pi bölü 1 zaten paydamız 1'di. Direkt 1 yazıyorum. Burada sıkıntı yok. Negatif dememiş. 2pi'den çıkartmama gerek yok. O zaman 999 pi'nin esas ölçüsü pi. Eksi 19 pi bölü 3'ün de esas ölçüsü 5 pi bölü 3 oldu. Bu ikisini toplamam gerekiyormuş. Toplayalım bakalım.
Bu da 8 pi bölü 3 yapacaktır. Hatta bu da 360'tan büyük bir değer olduğu için isterseniz bunun da esas ölçüsünü bulalım. 8'i 6'ya bölelim. 2, yani 8 pi bölü 3 demek 2 pi bölü 3'e eşit olan bir açı demektir diyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Bir de yine esas ölçüler hakkında şöyle örnekler yapmıştım. Teker teker üzerinden geçelim ve dersimizi bitirelim. Yine bakın bir birim çember üzerinde bir nokta vermiş. A virgül 1 bölü 4 şeklinde ama bunun bölgesini söylüyor. İkinci bölgede. İkinci bölgede x'in işareti eksi, y'nin işareti artıydı. Bunu biliyoruz. Birim çember üzerinde olduğu için a kare ile 1 bölü 4'ün karesinin toplamının 1 olması gerekiyor dedik. A kare 15 bölü 16 işlemini yaptığınız takdirde yani kök 15 bölü 4 ya da eksi kök 15 bölü 4'tür diyoruz. Ne olması gerekiyor dedik, x'in işareti negatif. O zaman eksili olanı alıyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde çözüyoruz. Hemen negatif bir derece vermiş bize. Esas ölçüsü nedir? Esas ölçüyü bulmak için ne yapıyorduk? 360'a bölüyorduk. Kalan önemliydi. Bakın burada bölmüşüm ve 190 kalanını bulmuşum. Şimdi bu negatif olduğu için 360'tan da çıkartmamız gerekiyor ki normal esas ölçümüzü bulabilelim. Eksi 225 derece. 225'i pardon bu radyana ve dereceye çevirme sorusu. Uzun olduğu için sorusunu yazmamışım. Çevirelim. 225'i radyana çevirirken nasıl yapıyorduk? Hatırlamış olalım. 225 bölü 180 yazıyoruz. Yanına da pi ile çarpıyoruz. Gerekli sadeleştirmeleri yaptığınız takdirde de en son 5 bölü 4 sade bir şekilde kalacaktır. Bakın eksisini aynen koydum. Herhangi bir değişiklik yok. 7 pi bölü 6 olarak vermiş. Eksi 7 pi bölü 6. Bunu da derece olarak yazmamızı istiyor. Nasıl çeviriyorduk? Pi yerine 180 yazmamız ve sadeleştirme yapmamız yeterli olacaktır. 180 yazdım, sadeleştirmeleri yaptım ve 210 derecedir diyorum. 4350'nin esas ölçüsü sorulmuş. Bunu 360'a bölüyorum. Kalan yeterlidir bakın, pozitif zaten. Bunun kalanı 30 derece olduğu için esas ölçünüz 30 derecedir. Son olarak eksi 43 pi bölü 6'nın esas ölçüsü nedir diye soruyor. 43'ü 12'ye bölüyorum, 6'nın 2 katı olan. Kalanı alıyorum. Kalan 7. Negatif olduğu için 2 pi'den de 7 pi bölü 6'yı çıkartmam gerekiyor ve sonuç olarak da 5 pi bölü 6 bizim esas ölçümüz olacaktır.
İlk föyümüz bitti arkadaşlar trigonometri adına. Şimdi bir sonraki dersimizde de trigonometrinin ikinci föyüyle devam edeceğim. Dik üçgende trigonometrik oranlar şeklinde. Siz de föylerinizdeki testleri çözerek devam ettirebilirsiniz. Bir sonraki derste görüşürüz.